Selam, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle birlikte bugün biraz geçmişe gideceğiz. Evet, yanlış duymadınız, geçmişe ta iki yıl önceye. Çünkü ben iki yıl önce arkadaşlar bir video çekmiştim. Siyah gözlü çocuklar. Biliyorsunuz kanalın çalınmaz durumundan dolayı videoların birçoğu silindi. Ama iki yıl sonra, yani şu an iki bin yirmi yılındayız. Zaten başımıza gelmedik felaket kalmadı. Şimdi bir de siyah gözlü çocuklar denilen bela tekrar türedi. Arkadaşlar siyah gözlü çocukların hikayesini hatırlamayanlar için tekrardan hatırlatacağım ve birkaç video seyredeceğiz. Arkadaşlar videoma geçmeden önce eğer beni ilk defa görüyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Zaten seyyah tayfada üstüne düşen görevi yapacaktır. Buna inanıyorum. Şu an like tuşuna ve yorumlara abanmıştır bile. Şimdi arkadaşlar isterseniz siyah gözlü çocukların öncelikle hikayesini anlatayım. Ekranda görüyorsunuz zaten resimlerini. Arkadaşlar bu siyah gözlü çocuk altı ile on altı yaş arasında gizemli çocuklar. Siyahların, yani siyah kelimesinin almalarının sebebi gözlerinin içerisinde hiçbir şekilde beyazlık yok. Simsiyah. Arkadaşlar düşünsenize, bakıyorsunuz gözler simsiyah. Şimdi bu çocukların özelliği şu: Amerika'nın Texas eyaletinde daha çok görülüyorlar. Ee, dünyanın başka yerlerinde de görülenler var ama en çok ihbar Amerika'nın Texas eyaletinde geliyor. Arkadaşlar bu çocuklar gizemli yerlerde aniden karşınıza çıkabiliyorlar. Yalnız bu çocukların şöyle bir durumu var. Bir arada gezerken bir anda karşınıza çıkıp sizden yardım istiyorlar. Düşünün, otobanda gidiyorsunuz aracınızla ve bir anda sessiz bir ortamda ağaçların arasından bir çocuk çıkıp işte otostop yapıyor. Sen tabii çocuk olduğu için bir yardıma ihtiyacı olabileceğini düşündüğün için hemen duruyorsun. Tabii o sırada arkadaşlar bu çocukların bir özelliği var. Gözlerini direkt size göstermiyor. Şöyle kapşonlu ya da şapkalı oldukları için kafalarının önlerine eğiyorlar ve hiçbir şekilde gözlerini ilk başta size göstermiyorlar. Arkadaşlar sizden yardım istiyorlar. İşte bana yardım edebilir misin? Beni işte şehre bırakabilir misin? Ee, ya da işte beni evime bırakabilir misin tarzı arkadaşlar sizden yardım istiyorlar. Sadece araçta değil, bazen de arkadaşlar aniden kapınız çalınıyor. Bir açıyorsunuz bir çocuk. İşte bana yardım edebilir misin? Evsizim, aç kaldım, şu bu tarzı sizden yardım isteyebiliyorlar. İşin ilginç tarafı çocukların ses tonu bayağı böyle etkileyici, hipnoz edecek güçte. Zaten gözlerinin içerisine baktığınızda da arkadaşlar direkt sanki beyin sinyallerini kontrol edebiliyor ve sizi istediği şekilde yönetebiliyorlar. Burada önemli olan nokta şu. Eğer siz ona yardım ederseniz işte o zaman ayvayı yediniz. Arkadaşlar zokayı yuttunuz ki bazı insanlar onlara yardım edip başlarına büyük bir bela gelmiştir. Eğer yardım etmezseniz ne olacak? İşte o zaman da ayvayı yediniz. Çünkü çok agresifleşip size saldırabilirler. Onların siyah gözlü çocuk olduğunu anlarsanız yapacağınız tek bir işlem var. Topuk yaylası, yani kaçmak. Başka da hiçbir çareniz yok arkadaşlar. Kaçmaktan başka hiçbir çareniz yok. İşte şimdi sizlerle birlikte bu siyah gözlü çocukları tekrardan araştırmaya karar verdim. Arkadaşlar şimdi bir video izleyeceğiz. Amerika'da çekilmiş bir video. Gördüğünüz gibi arkadaşlar videoda da siyah gözlü çocuklar çalıların arkasında. Şimdi burada belki abi ne olabilir ki falan diyebilirsiniz ama arkadaşlar daha sonra kameralara takılan bu görüntüden sonra onun siyah gözlü çocuklar olduğu çoğu kişi tarafından tespit edilmiş ve belki de o kazanın sebebi o siyah gözlü çocuk olabilir diye düşünülmüştür.
Arkadaşlar bakın bir gazeteci var Amerika'da. Bu gazeteci siyah gözlü çocukları arkadaşlar ilk defa otobanda görüyor. Yalnız nasıl? Evine giderken arkadaşlar ağaçlı bir ormanın içerisinden geçen otobanda bir yağmur başlıyor. Çok şiddetli bir yağmur. Şimdi yolun sağına çekiyor arkadaşlar. Yağmurun biraz dinmesini bekliyor. O sırada camını küt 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 diye vuran iki üç tane arkadaşlar çocuk ondan yardım istiyor. Yardımı şu şekilde istiyorlar. İşte biz Mortal Kombat'ın ilk gösterimine katılmak istiyoruz. Yalnız üstümüzde paramız hiç yok. Evde unuttuk. Bize yardımcı olabilir misiniz diye söylerken gazeteci içinden bunlar çocuk ne olabilir ki? Bunların silahı yok falan, bir şey yok. Bunlar bana bir şey yapamaz. Ben bunlara yardım edeyim diye düşünürken arkadaşlar çocuğun gözünü görüyor daha doğrusu. Ve gözünün simsiyah olduğunu görüyor. O anda aklına başka şeyler gelip oradan kaçıyor. Biliyorsunuz YouTube'da arkadaşlar Akif Orhan var. Eğer bilmiyorsanız da Akif Orhan yazıp kanalına gidip abone olabilirsiniz. Onunla iki yıl önce çok ilginç bir videoda tanışmıştık arkadaşlar. Siyah gözlü çocuklar videosunda. İsterseniz birlikte Akif'in neler yaşadığını, Türkiye'de yaşadığı olayı sizlerle birlikte izleyelim. Bakın çok enteresan. Benim için de bir nostalji olacak. Hadi videoya geçelim.
Selam, ben Akif. Az önce vlog çekerken başımdan gelen olayları birazdan size izleteceğim.
Bakın görüyorsunuz Akif'in burnunda bir tane peçete var.
Bugün böyle bir videoyla karşınızdayım. Maalesef ki bir saldırıya uğradım.
Siyah gözlü çocuklar saldırmış.
Saldırıya uğradığım bir varlıktı. Varlığın gözleri kapkaraydı böyle, kocaman böyle. Arkadaşlar olay şöyle. Eve geldim. Vlog çekmiştim. Eve geldim. Evde devam ediyorum. Montaj programları falan gösterecektim arkadaşlara yardımcı olması için. Gösterecekken zil çaldı. Arda arda oldu. Baktım kimse yoktu, baktım kimse yoktu. En sonunda aşağı inmeye karar verdim.
Dışarıdan sanki ses geldi, ondan dolayı kulaklığı çıkardım.
İndim. Ulan çocuktur falan dedim. Baktım baktım. Sonra tam eve dönüyordum. Kimseyi bulamadım. Eve dönüyordum. O sırada bir çocuk sesi geldi. Değişik ağlamalı değişik bir ses geldi. Ben de dedim bir iş, yardıma ihtiyacı falan vardı dedim. Gel bakayım.
Arkadaşlar bakın aynen benim anlattığım olaylardaki gibi yine çocuk dışarıdan yardım istiyor.
Sen mi kaçtın falan dedim. Gittim yanına abim çocuk. Ondan sonra kafayı kaldırdı bakayım dedim. Abi bir atladı üstüme, yere yapıştım.
Ağlıyor.
Kamerada güçtü. O olaylar zaten kayıt altına aldım.
Bakın
Onları göstereceğim birazdan sizlere.
olayı anlatsın, ondan sonra ben yorumlayacağım.
O sırada bir saldırıya uğradım maalesef. Burnum kanadı. Boğuştuk biraz. Ondan sonra ne olduysa kayboldu çocuk. Kaçtı gitti aşağıdan yuvarlandı gitti kardan. Kardaydı zaten. Ellerim de dondu. Burnum da kanadı. Birazdan videoları göreceksiniz. Orada bir saldırıya maruz kaldım. Saldırıdan sonra burnumu gösterdim size ve kaydı aniden durdurdum. Çünkü o zaman burnum çok kötü kanıyordu. Sizlere fazla kan göstermek istemedim. Çünkü YouTube'da zaten kan ve benzeri şeyleri göstermek yasak. Neyse videoyu izleyelim. Vlogumuza devam ediyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın Akif normalde vlog çekiyor.
Eve geldim, her yer donmuş ya.
Şu an
Eve doğru gidiyorum, mahalledeyim. Her yer donmuş, bakın yerleri göstereyim size.
dikkatlice dinleyin arkadaşlar.
Şöyle donmuş.
Bakın bu siyah gözlü çocuklar aniden insanların karşısına çıkıyor.
Güzel bir vlog oldu ya gerçekten. Şimdi eve gitme zaman dondum ben de. Oo.
Allah.
Dışarıdan sesler geliyor ama.
Dikkatli olmak lazım.
Ya ben artık kulaklarım acayip şekilde siyah gözlü çocukları araştırdığım için yanlış sesler duyuyor sanki.
Şöyle etrafı göstereyim ben size manzarayı.
Bakın arkadaşlar şimdi burada işte siyah gözlü çocukları görüyor.
Şimdi arkadaşlar eve geldim. Evde görüşürüz. Şimdi eve doğru çıkıyoruz yavaş yavaş.
Yok pardon. Evet kendi de anlatmıştı. Vlogun arkadaşlar sonuna doğru olaylar yaşanıyor.
Evet arkadaşlar, şu anda eve geldim. Size bilgisayarımdan montaj programlarımı falan göstereceğim.
Burada normal arkadaşlar vlogunu çekmiş.
Azıcık çaldım ben.
Bakın kapı çaldı.
Devam değil. Arkadaşlar kapıya baktım kimse yok.
Yalnız kapı çalınca sanki benim kapı çaldı gibi korktum.
Bu saatte kim basar ben onu da merak ettim.
Arkadaşlar dediğim gibi bakın siyah gözlü çocuklar işte eve geldiler.
Gittim baktım kimse yok. Neyse videoya devam edelim.
Bakın hala zili çalıyorlar.
Neyse ben bir daha gidip geleyim. Arkadaşlar gittim geldim. Kimse yok yine, baktım kapıya falan.
Bak hala çalıyor, ısrarla çalıyorlar.
Ya ne çalıyor oğlum, bu sefer size de göstereceğim ya.
Çünkü, çünkü, çünkü Akif'i tuzağına düşürmek istiyorlar.
Abi bakın şimdi. Bakın şimdi abi. Bakın. Kimse var mı? Kimse yok bak. Kimse yok.
Arkadaşlar bakın Akif tuzağa düşecek birazdan.
Ne oluyor bu saatte ya?
Burada yapması gereken tek şey kapıyı asla açmamasıydı.
İnanılmaz saçma.
Ama ne yapıyor?
Çocuklar mı geziyor lan burada?
Akif kamerayı alıyor. İşte biraz farklı olaylar döndüğü için hani vlog da çektiği için vloguna yansıtmak istiyor.
Hayret ediyorum. İndim aşağı arkadaşlar.
Kamerayı aldı, aşağı indi, Zoka'yı yuttu arkadaşlar.
Video burada devam ediyoruz.
Şimdi Akif'in başına gelecekler dikkatlice seyredelim.
Hani? Ne oluyor burada? Kimse yok.
Bakın şimdi aniden çıkıyorlar arkadaşlar.
Ben eve gidiyorum abi ya. Kimse yok. Olan olursa çıkardı. Herhalde birileri dalga geçiyor bizimle. Evimi buldular.
Dikkatlice izleyelim.
O ses ne lan?
Bakın ağlama sesi gelmeye başladı. Zaten yani kurbanını tuzağa düşürdüler.
Lan o ses ne? O ses ne? Abi şuradan bir çocuk sesi geldi. Herhalde çocuk. Bir bakayım ne oluyor? Ne lan? Arkadaşlar.
İşte siyah gözlü çocuklar. Bakın arkadaşlar dediğim gibi kapşonlarıyla kafalarını kapatmışlar.
Abi o ne orada?
Arkadaşlar zaten yüzü görünmüyor.
Bu saatte çocuk ne arar lan?
Öyle kafasını eğmiş ki. Bak Akif en büyük yanlış yapıyor.
Sen kimsin?
Yardım için yanına yaklaşıyor. Bakın gecenin yarısı Akif çok geç saatte dışarı çıkıyor.
Sen yaşıyor musun lan? Abi bu çocuk kim?
Bak şimdi bak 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 bak. Arkadaşlar dikkatlice lütfen odaklanın.
Abim sen kimsin? Kafanı kaldır hele. Kafanı kaldır hele.
İşte gördüğünüz gibi saldırdı.
Abi bu çocuk ne? Lan yürü git. Burnum kanıyor, kapat lan şu kaydı.
Bu tarz videoların devamı için arkadaşlar like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada siyah gözlü çocuklarla uğraşmamı istiyor musunuz? Tekrar iki yıl öncesine geri dönelim mi? Dışarıda siyah gözlü çocukları arayalım mı? Ben de gece siyah gözlü çocukları aramak için Dışarıya çıkayım mı? Otobanda gezeyim mi? Belki de ben de karşı, benim de karşıma çıkabilir. Ne dersiniz? Ormanlık alanlara gideyim mi? Bu sizin elinizde. Yorumlara yardırın arkadaşlar. Kanala abone değilseniz de abone olup şu videoyu bir patlatalım. Hepinizi çok seviyorum. Bu arada Akif'in videosunu da gidip izleyebilirsiniz. O da bugün siyah gözlü çocuklarla alakalı bir video çekmişti. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.